Merhaba arkadaşlar. UYAP Ortak Ekranlar yedinci videomuzda birlikteyiz. Ee, teknik nedenlerden dolayı uzun bir süre video çekemedim. Ee, bugün V P N'deki sorunu hallettik. Ee, bugün sizlere e, ortak ekranlarda özellikle yeni başlayan arkadaşların çok işine yarayacak bir ekranı tanıtacağım. Ee, yine e, tecrübeli arkadaşların da farklı şekillerde faydalanacağı bir ekran. Biliyorsunuz U Y A P'ta e, en zorlandığımız konulardan birisi örnek şablon bulma veya örnek karar bulma, müzekkere bulma. E, şuradaki mavi mercekten doküman içeriklerinde ara bölümünden e, ilgili anahtar kelimeleri yazarak buluyorsunuz. E, yalnız bu ekran, bu ekranla ilgili ayrı bir video çekeceğim bu arada. E, belli evrak türlerinde arama yapıyor. E, hukukta ve cezada farklı evrak türleri mevcut. E, şu an çok detaya girmeyeceğim ama mesela bu e, mercekte aradığınızda çıkmayacak evrak türleri var. Mesela müzekkerelerin büyük bir kısmı orada çıkmıyor. E, ceza mahkemelerinde ek karar burada çıkmıyor. E, yine değişik karar, evrak ve karar türleri mevcut. E, isterseniz ekranımızı tanıtmaya başlayalım. Gelen giden evrak, evrak arama butonunu tıklıyoruz. Evrak arama işlemleri. Ee, şöyle hemen kısaca ekrandan bahsedelim. Burada sorgu kriterlerimiz var. Ee, gelen evrak, giden evrak hepsi. Açtığınızda hepsi seçili olarak gelir. Birim evrak tarihi şu tarih aralığında sorguluyorsunuz. üç ay sorguluyor arkadaşlar. Ee, yine evrakın geldiği veya gönderildiği yeri buradan dağıtım listesinden seçebiliyorsunuz. Buradan bakabiliyorsunuz. Ee, yine geldiği yerin sayısını biliyorsak bunu da yazabiliyoruz. Ee, şuradaki tarih kısımlarımız da mevcut. Ee, şu kısma geldiğimizde belli bir dosyayı sabitleyerek de evrak aramamız mümkün. Ee, onun yanında en çok yine kullanacağımız kısmı şurası. Evrak tipi ve türü. Şuradan kaydeden personelde seçerek sorgulama yapabiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz nasıl kullanıldığına bakalım. Ee, mavi mercekte aradığımızda bulamadığımız bir şey arıyoruz. Örnek e, ek karar arıyoruz veya e, istinaf başvurusu değerlendirme kararı yazacağız. İstisnai bir şey. E, ama örnek arıyoruz. Bulmamız gerekiyor. E, Şuradaki tarih alanına giriyorum. Bugünü seçtim ve geriye doğru üç ay şöyle seçtik. Ee, buradaki evrak türümüzü işte az önce ek karardan bahsetmiştik. Şöyle bir birkaç örnek yapalım hemen. Karar seçtim ve şu kısımdan ek kararı seçtim. Başka da bir filtre yapmıyorum ya da kaydeden kişiyi biliyorsanız buradan o personeli de seçebilirsiniz. Kendinizi veya başka birini. Direkt sorguluyorum. doksan günden fazla olmamalıdır diye uyarı verdi. Şöyle seçtik. Pardon. Evet. Sorgulamamızı yapıyoruz. Ee, burada gelen sonuçlar dosya bazlı geliyor arkadaşlar. Şöyle artı tıkladığımda bu dosyada yazılan ek kararlar işte tek tek bu şekilde geliyor. Bunları tek tek bakacak mıyız? Hayır. Bu şekilde değil. E, aşağı doğru uzayıp gidiyor bu. E, burada en üst kısma geliyoruz. Şu kısımda bir dosya dolabı var arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız şurası. Bu dosya dolabının üzerine sağ tıklıyorum. Ee, istersem tek bir klasör haline de getirebilirim. Doğrudan e, tümünü göster diyorum şuradan. Bana şu şekilde e, ek karar geldi. Ek kararın şöyle alt kısmında görebiliyorsunuz neyle ilgili yazıldığını. Sonraki doküman diyerek bakın elli dokuz tane ek karar var. Sırayla bunları arayıp bulabiliyorsunuz. İçerik olarak da bakabiliyorsunuz. Ee, şurada tümünü kaydet seçeneği var arkadaşlar. Ee, diyelim ki görev yeriniz değişti. Kendi yazdığınız evrak türlerinden klasör yaparak örnek almak istiyorsunuz. Ee, bu ekranı bu yönüyle de kullanabilirsiniz. Bunu tümünü gösterdikten sonra tümünü kaydet dediğinizde sizden e, dizin seçmenizi ister. Buradan masaüstünü seçtiğiniz zaman bütün bu ek kararları e, bir hamlede masa üstüne klasör olarak almış olursunuz. Şimdi başka bir şey arayalım yine. E, istinaftan bahsetmiştik az önce. Farklı bir seçenek olsun. İstinaf başvurusu değerlendirme kararı. Yani istinaf red kararı yazacağız. Ee, yine sorguluyorum. Bakın. Yine geldi dosyalarımız. Bu şekilde bir tane buldu bu tarih aralığında. Ee, arayacağınız evrakın hangi evrak tipi ve türünde olduğunu bilmiyorsanız şablon özelleştirme işlemlerinden şuradan arayıp görebilirsiniz. Genel işlemlerdeki. E, buraya yazdığınız zaman e, ilgili evrak türünü buradan hangi evrak tipi ve türünde olduğunu bulabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunu e, farklı şekillerde de kullanabiliyoruz demiştik. Yine değişik seçeneklerde İşlemlerimize devam edelim. E, evrak takibi ekranını anlatmıştık. Biliyorsunuz şuradaki evrak takibi. Bu ekran biliyorsunuz iş listesine gelen kaydedilmiş veya kaydedilmemiş evrakları bulduğumuz ekrandı. Hangi dosyaya atıldığını buradan da görebiliyorduk. E, bu ekran biraz yavaş çalışıyor biliyorsunuz. E, alternatif olarak bu evrak arama ekranını yine bu şekilde de kullanabiliyoruz. Hemen şuradan tekrar açıyorum. E, bir evrak var. Hangi dosyaya kaydettiğimizi hatırlamıyoruz. Ya da evrakın türünü biliyoruz ama dosya numarasını hatırlamıyoruz. Değişik seçenekler olabilir. Yani komisyondan gelen evrakları görmek istiyoruz. Son üç ay içerisinde veya bir ay içerisinde. Bakanlık muhaberi olabilir veya bildiğiniz belli bir birimden geldi ama hangi dosyaya attığını e, unuttunuz. Bu şekilde de arama yapabiliyoruz. Bakın tarih giriyorum. Şöyle bir ay geriye gidelim. Çok uzağa gitmemize gerek yok. Herhangi bir evrak türü veya tipi seçmiyorum. E, kim kaydettiyse onu seçebilirsiniz personel olarak veya buradan geldiği yeri de filtreleyebilirsiniz. Mesela komisyondan gelen evrakları görmek istiyorum ben. Bu tarih aralığında. Buradan komisyonu seçiyoruz. Seçtim. Şurayı gelen evrak diye de daraltabilirsiniz arkadaşlar. Yani gereksiz evraklar gelmesin diye. Sorguladığımda bakın bu tarih aralığında bu birimde gelen, komisyondan gelen tüm evrakları görüyorsunuz. Şöyle artıyı tıkladığımda bakın gelen evraklar bu şekilde e, gelmiş oluyor. Yine bu evrakları üst kısma geldiğinizde dosya dolabının üzerinde tümünü göster dediğinizde sırayla bu şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunun yanında e, bu ekranı daha farklı şekilde kullanacak olursak ekranı tekrar açıyorum arkadaşlar. E, filtreyi ne kadar daraltırsanız dediğim gibi o kadar nokta atışı sonuç elde edersiniz. E, burada herhangi bir tarih gir, şey e, evrak türü girmeyeceğim. Tarih giriyorum. Şöyle e, bir ay tarih aralığını girdim ve personel olarak da kendimi seçtim. Tarih aralığı girdim. Personel seçtim ve hepsi dedim. Sorguladığımda yine ilk etapta dosya bazlı gelecek arkadaşlar evraklar. Bakın burada e, bu personelin bu tarih aralığında e, U Y A P'a gelen ve dosyasına attığı evraklar dahil ve kendisinin oluşturup gönderdiği tebligatlar da dahil tüm evrakları buradan görebiliyoruz. Bunlar dosya bazlı geldi. Şu an pek bir anlam ifade etmiyor. Ama yine dosya dolabının üzerine tekrar sağ tıklıyorum. Buradaki seçenekleri bir inceleyin arkadaşlar. Değişik sıralama şekilleri var. Şimdi ben burada bunu e, tür tipine göre grupluyorum. Bakın şu şekilde tıkladığımda e, normal dosya ekranlarımızda kullanmış olduğumuz gibi şu şekilde evrak türleri geldi. Yani benim bu tarih bir ay içerisinde oluşturmuş olduğum, kaydettiğim e, gelen ve giden evraklar. Bunu daraltabilirsiniz kendinize göre. Oluşturduğum bütün her şeyi görebiliyorum. E, bunu e, dediğim gibi yazdığınız bir müzekkere olabilir, başka bir şey olabilir. E, yazdığınız ama hangi dosyadan yazdığınızı hatırlamıyorsunuz. E, evrağın türünü de çok bilmiyorsanız buradan baktığınız zaman işte kaydettiğiniz dilekçeler, işte evraklar, muhabere evrakları, e, biliyorsunuz tebligatlar kişi ve kurumlara bildirim evrak tipinde geçiyordu. Mesela yüz tane tebligat hazırlamışız. İşte kesinleşmeler ön yazı olarak geçiyor. Kaç evrak silinmiş? Bakın silinmiş evraklar da dahil burada arkadaşlar. Silinen evraklar da görünüyor. Ee, ve yine buradaki mevcut bütün evrak türlerinde bu personel bu tarih aralığında neler yapmış, kaç tane müzekkere yazmış, kaç tane tensip yapmış, hepsini buradan bu şekilde sorgulayabiliyorsunuz. Ee, yine belli bir e, evrakı arayalım isterseniz. Şöyle bir evrak aramaya girdik. Şöyle bir sorgulayalım bugünü. Ee, burada diyelim şu evraka bakalım. Ee, buradan cezaevinden bir evrak gelmiş. Çorum L tipi kapalı cezaevinden bir yazı gelmiş. Ee, bu yazıyı biz hangi dosyaya attığımızı bilmiyoruz. Kaydettik. Ee, bunu da evrak arama bölümünden arayacağız. Tarihi biliyoruz. Bugün kaydetmiştik. Buraya bugünü seçtim. Şuradaki geldiği yer kişiye bakıyorum. Ee, Çorum'u seçiyorum. Çorum merkez ve cezaevini seçelim. L tipinden arıyorduk. Şu şekilde yaptık. Bakın tarih aralığını girdim. Geldiği yer olarak Çorum L tipini seçtim. Kimin kaydettiğini biliyorsanız buradan onu da daraltabilirsiniz. Çok önemli değil. Sorguladığımda bu tarih aralığında Çorum L tipinden bize gelen tüm evraklar bakın geldi. Ee, biz az önceki dosyayı şu dosyadan e, bakmıştık. İki dosya geldi. Çorum'dan iki evrak gelmiş. E, bizim aradığımız evrak e, şuydu. Bu şekilde e, gönderen yeri biliyorsak, tarih aralığını biliyorsak buradan bu şekilde sorgulamalar yapabiliyoruz. Bu ekranı çok yönlü olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, belli bir evrak türünü arayabilirsiniz. Belli tarih aralığındaki yapmış olduğunuz evraklardan örnek kaydetmek için kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çok yönü var. E, muhabereleri buradan görebiliyorsunuz. Normalde yazdığımız muhaberelerin ilgili işten e, şu muhabere defteri işlemlerinden buradan bakabiliyoruz normalde. İlgili işi de buradan e, görebiliyoruz. Ancak yazdığımız muhaberelerin ya ya bize gelmiş olan muhabereye attığımız evrakların e, yine bu ekrandan şöyle bir kapatayım şurayı bir saniye. Sadece bir tarih aralığı girdiğim bir yer. E, sadece tarih girip sorguladığımızda ilk olarak en üstte gelen evrak türü muhaberedir arkadaşlar. Şurada bakın iki bin yirmi bir gelen giden evrak muhabere iki bin yirmi iki artıyı tıkladığınızda şu şekilde gelen ve giden muhabereleri şöyle görebiliyorsunuz. Ee, burada daha önceki derslerde anlatmış olduğumuz kontrol F arama işlevini kullanabilirsiniz. Buradaki açıklamalar içerisinde arar. Şuradaki yazan açıklamalar içerisinde arar. Şöyle mesela buraya herhangi bir yere tıklayıp kontrol F'ye bastığınızda burada da çalışıyor bu özellik. Bunu da ek olarak anlatmış olalım. Ee, birçok yönüyle kullanabilirsiniz. Belli bir dosyayı şuradan sorgulayarak yazıp bu dosya içerisinde de evrak arama filtresi yapabilirsiniz. Ee, bunu özellikle örgütlü dosyalarda çalışan arkadaşlarımız, çok evrakları olan arkadaşlarımız kullanabilir. Dosyayı buraya sabitleyip e, dosyanın içerisindeki evrakları şuradan filtreleyerek sadece bu evrakların gelmesini sağlayabilirsiniz. E, kullanma yöntemi e, tamamen size kalmış arkadaşlar. Şuradaki filtrelemeleri kullanabilirsiniz. Gelen evrak, giden evrak ve hepsi seçeneklerini. E, bir sonraki videomuz e, bu evrak aramayı anlattıktan sonra e, mavi mercekte arama yöntemlerini e, anlatacağım. Doküman içeriklerinde ara. E, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.